Hem o seni hala eskisi gibi çok seviyor. Hem bugün de sefer tasını değiştiren o değil miydi? Bak, sen güçlü ol Suraj. Her şey düzelecek.
Hayır Sandiya. Artık annemin öfkesi bir daha yatışmayacak hale geldi. Annemin bizi eve çağıracağını hiç sanmıyorum. Bizi asla eve geri çağırmayacak.
Bunu sen mi diyorsun Suraj? Sen beni her adımımda destekledin, güçlendirdin. on beş gün içinde eve geri döneceğimize inandırdın beni Suraj.